Yakında şartlı tahliye olacaksın Svetlana. İçerideki iyi halin ve tavrın sayesinde seni tahliye için önereceğim. Örnek bir mahkumsun. Şartlı tahliyen için defalarca başvuru yaptım ama sonuç alamadım. Çünkü başvuruyu hep geri çeviriyorlar. Svetlana? Hey, nereye daldın?
Kusura bakma. Ailemin bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama eminim bir gün onlar da beni anlayacaktır. Neyse. Burası ikinci evim gibi. Er ya da geç. Buradan çıkarım zaten. Teşekkürler.
Bakın, pederin dediğine göre başımızdaki bu musibetten kurtulmak için tören yapmamız gerekiyormuş. Tören için Banaras'a gitmemiz gerekiyormuş.
Kanta, senin yerine ben gideyim mi?
Olmaz Dolly. Bırak da ben halledeyim. Yoksa içim rahat etmeyecek.
Tamam, o zaman sen git.
Tamam.
Umarım yine pederi tartışmıyorsunuz.
Bayan Kanta, ben parti için biraz hazırlık yapacağım. Hadi sen de hazırlan bir an önce.
Gidiyor. Nereye gidiyorsun yenge?
Aa, şey, ben...
Şey, Amerika'dayken döndüğünde her şey yolunda olursa Banaras'a gidip dua edeceğine yemin etmiş. O yüzden oraya gidecek. Ee, değil mi Bayan Kanta?
Aa, evet. Hı hı.
Yenge.
Ee, peki yenge, git o zaman ama duadan sonra geri dönmeyecek misin yenge?
Siz olmadan ben asla yaşayamam. Ne yapıyorsam sizin için yapıyorum.
Hey, acele et. Çabuk ol. Hadi hadi. Bana bak, düzgün temizle burayı. Şu arkadaki bankı da temizleyeceksin.
Olur.
Sakla çabuk şunu hadi.
Ee, bile bile yapmadın mı? Söyle ha?
Hayır, hayır.
Söyle dedim.
Neden bile bile yapayım?
Dur şimdi gününü göstereceğim sana.
Hayır, asıl ben sana göstereceğim.
Dur dedim.
Hey! Bu ne cüret?
Yaralandılar. Revire götürün. Hadi. Çabuk, hadi.
Mehek.
Yeter. Tamam. Bak yengem yalan söyledi. Bunu biliyorum. Ama bazen söylenenler yalan ya da değil fark etmez. Önemli olan niyettir. Biliyorum kesin bir işler çeviriyorlar Shaurya. Belki de şu pederin bahsettiği duayı yapmanın bir fırsatını arıyorlardır. Böyle şeylere inanıyorlar. Bunu, bunu biliyorsun Shaurya. Bence müdahale etmememiz gerekiyor. Ne dersin?
Mehek lütfen. Pederlerin olayı bu. Bazen insanları yok yere telaşlandırıyorlar.
Shaurya, kızma hemen. Belki haklısın ancak yengemlerin içi rahat etmeyecek işte. Bırak ne istiyorlarsa yapsınlar. Biz müdahale etmeyelim yoksa akılları orada kalacak işte. Görüyorsun değil mi Shaurya? Lütfen.
İyi tamam. Biliyorsun ben doğum haritası gibi şeylere pek inanmam. Ama madem bırakalım yapsınlar diyorsun. Pekala.
Biliyorum böyle şeylere inanmadığının farkındayım. Ama dünyada bizim de akıl erdiremediğimiz bir takım olaylar oluyor, öyle değil mi? Öyle değil mi Shaurya? Sonuçta bu bir inanç meselesi. Bu yüzden insanların hayatlarını istediği gibi yaşamasına müsaade etmemiz lazım.
Yaraları ağır değil. Fakat bu gece müşahede altında kalacaklar.
İki memur gelsin dursun başlarında.
Hey, gel buraya.
Buyurun efendim.
Gözünü bunlardan ayırmayacaksın.
Tamamdır.
Ve bu arada on beş dakikada bir kontrol et. Tamam mı?
Emredersiniz.
Anceli.
Ah! Aman tanrım.
Ne oldu hanımefendi?
Ah, lütfen yardım edin.
Ne oldu?
Çok ağrım var. Ah! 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 Lütfen. Çok ağrım var. Ah!
Tamam, sakin olun.
Ah! Burası ağrıyor işte. Ah! Ölüyorum.
Ne oldu?
Doktor. Ah!
Dur, tamam.
Lütfen şu kelepçeyi çıkar. Ah, bu elim acıyor işte. Ah!
Tamam.
Ne oluyor? Neden böyle huzursuzum? Şorya'yı uyandırmayacağım. Günlerdir ilk defa derin derin uyuyor. Pederin söyledikleri onu yeterince gerdi.
Ne? Mehek, nasıl oldu bu? Mehek, sen neden bu kadar dikkatsizsin? Ben yokken ne yapacaksın? Daha iyi misin bari?
Cam kırılmıştı, alırken kesti.
Bundan böyle gece bir şey istersen gidip almayacaksın, tamam mı? Bana söyleyeceksin.
Neden bir şeyler ters gidiyormuş ve kötü bir şey olacakmış gibi hissettiğimi anlayamıyorum.
Koşup şuradaki tellerin üzerinden atlamamız lazım. Tamam mı? Hazır ol.
Buradan nasıl çıkacağız?
Çekil biraz. Bekle.
Sonunda özgürüz. Atla.
Hapisten kaçmayı başardın. Mehek ve Shaurya. Belli ki Tanrı acı çekmenizi istiyor.
Alo? Bu nasıl olur?
Ne oldu Shaurya? Kimdi arayan?
Hemen merkez hapishanesine gitmeliyiz.
E, iyi de neden?
Efendim neler oldu? Kolluk kuvvetleri neredeydi? Daha gireli iki gün olmuştu. Nasıl kaçabilir?
Shaurya, bırak ben konuşayım. Kusura bakmayın, Anjali ailemizden intikam almaya çalışıyordu. Shaurya bu yüzden sinirli.
Anjali saldırıya uğradıktan sonra revire kaldırıldı. Kelepçelerden kurtulup nöbetçiye sakinleştirici verip revirden kaçmış. Dikenli telleri de kesmek için işte bunu kullanmış.
İyi de bunu nereden bulmuş ki?
Orasını bilemeyiz ama dışarıdan gelmiş. Buraya gelip parmaklıklardan atlayarak kaçmış ama nöbetçilerin her yerde olduğundan haberi yok.
Kıpırdama yoksa vururum. Dursan iyi edersin, yoksa seni vuracağım. Bir adım daha atma.
Lütfen beni vurmayın.
Olduğun yerde kal.
İkaz ettik ama koşmaya devam etti. En sonunda Üç gün sonra otopside bitince teslim alabilirsiniz.
Shaurya, Anjali çok hata yaptı ve cezalandırılmayı hak etti ama bu... Ama
Belki de kaderinde böyle ölmek vardı.
annene nasıl söyleyeceğiz Shaurya?
Hayır, hayır. Anneme bugün söylemeyeceğiz. Otopsi bitsin öyle söyleriz. Aksi halde hem bugün hem de onu gördüğü gün yıkılır. Onun defalarca acı çekmesini istemiyorum. Sonuçta onun annesi.
Kaybınız için çok üzgünüm. Diğer mahkum yardım etmese Anjali çoktan kaçmıştı, yakalayamazdık.
Alo.
Shaurya, arabaya binip gittiğinizi gördüm. Nereye bu saatte böyle?
Evet, gelince anlatırız teyze, olur mu? Tamam mı? Lütfen otopsi bitince haber verin efendim.
Svetlana, sanırım bir mahkumun kaçmasına engel olduğun için şartlı tahliyen onaylanacak.
Teşekkürler.
Düşmanımızdı. Ama yine de kimse için böyle bir ölüm dilemem. Ektiğini biçti işte.
Bir dert bitmeden öteki başlıyor. Huzur diye bir şey kalmadı. Her gün ayrı bir olay.
Anjali bir gün hatasını anlar ve bize geri döner sanmıştım. Ama
Değişmeye niyeti olsaydı hapsi boylamazdı. Ne diyelim, o huzur içinde yatsın.
Mehek!
Aman tanrım, saatin camı kırılmış ve çalışmıyor. Bu iyi işaret değil.
Dinle beni. Ben bu tür saçma hurafelere inanmam. Ama Svetlana yengem için bunlar çok önemlidir. Bu işaretleri görünce kendini şanssız hisseder. Bütün bunlar o geri döndü diye oldu. Gittiği her yere uğursuzluk getiriyor.
Enişte eğer biz...
Yeter, kes! Dur artık! Meg, herkese söyle ben artık bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Şorya...
Meg! Söylediğimi yap. Rica ediyorum.
Yine gel. Abla, bir daha düşün. Eniştem sana çok kızacak.
Nehal, ben ne yaptığımı biliyorum. Burada bekle. Burada ne yapıyorsun?
Ailem beni kabul edene kadar buradan bir yere gitmeyeceğim. Bana bir şans verin. Lütfen, lütfen. Sadece bir şans. Bu arada sen kimsin? Mehek mi, Nehal mi?
Ben Mehek'im.
Mehek? Mehek, benim hiç, hiçbir şeyim yok biliyor musun? Her şeyimi kaybedersem özleyeceğim şeyin sadece zenginliğim olacağını sanırdım. Ama güven bana. Son birkaç yılda ailemden çok hiçbir şeyi özlemedim. Anladım ki mutluluğum ailemin yanındaymış. Hem Mehek, senden beni affetmeni istemiyorum. Sadece torunlarımla zaman geçirmeme izin ver. Lütfen, benden nefret etmelerini istemiyorum.
Abla!
Mehek lütfen rica ediyorum. Mehek lütfen, lütfen beni affet. Lütfen bana bir şans ver. Mehek lütfen.
Çok üzgünüm. Gitmem lazım. Sana yardım edemem ben.
Mehek, Mehek, Mehek. Mehek beni affedene kadar buradan gitmeyeceğim. Ölsem de umurumda olmayacak. Hatta umarım ki bir an önce ölürüm. Belki ailem o zaman beni affeder. Mehek!
Abla lütfen. Lütfen içeri gir.
Mehek! Mehek lütfen dur. Mehek!
Merhaba. Svetlana Khanna serbest bırakıldı mı?
İyi halden erken serbest bırakıldı.
Vicky dinle. Bugün neler olduğunu biliyorum. Ama o senin annen. Sokaklarda nasıl hayatta kalacak? Çok fazla hata yaptı. Biliyorum ama yine de bu şekilde davranmamalıyız.
Şorya.
Mehek. Senin niyetini anlıyorum. Ona yardım etmek istediğini biliyorum. Ama ne olduğunu biliyorsun. İnsanlar senin iyi niyetini kullanıyor. O güvenilir biri değil Mehek.
Şorya, Svetlana yengeye güvenemeyeceğimizi biliyorum ama şu haline bak. Gözleri görmüyor ve ailesini kaybetmiş. Sokakta, yerlerde oturuyor. Lütfen Şorya, ona bir şey olursa...
Neden anlamıyorsun? O umurumda bile değil. Duygusallığınla beni etkilemeyi başaramayacaksın.
Şorya.
Sus artık Nehal. O hiçbir zaman iyi bir anne olmadı. O ailemizin iyiliğini düşünmüyor. Hiçbirimize değer vermiyor. Beni de önemsemiyor. O bencil bir insan.
Hmm, tamam tamam dur. Çocuklar uyudu.
Merhaba.
Nasılsın?
Aa, iyiyim.
Töreni Benaras'ta nerede yapacaksın?
Asigat.
Yarın mı?
Hayır, iki gün sonra. Pederle az önce görüştüm. Ee, iki gün sonra uygunmuş. Ben gereken her şeyi hazırlayacağım. yüz bir tane kandil hazırlamam gerekiyormuş. Bu arada Ben burayı hiç sevmedim. Bugün birkaç kez ağladım. Söylesene, bebek partisi nasıl geçti anlat. O kadar merak ediyorum ki.
Onu hiç sorma. Neler olduğuna asla inanamazsın.
Ne oldu? Bu iyiye işaret değil. Sanırım Shaurya doğru şeyi yapmış. O asla güvenilir biri değil.
Ama o Vicky'nin annesi, çocuklarının da büyük annesi. Herkese çok yalvarıp yakardı. Zavallı kadın gözleri de kör olmuş. Bir an için ben de onun için üzüldüm. Her neyse unut gitsin. Bir an önce dön. Bunlarla tek başıma uğraşamıyorum ben.
Üç gün sonra oradayım. Aa, kendine ve herkese iyi bak lütfen.
Tamam tamam.
Abla, bir an önce gitmemiz lazım.
Kim o?
Yenge, Nehal'le birlikte geldik, korkma. Al bunu.
Mehek. Ailemin bile beni reddedeceği bir günün geleceğini asla düşünmezdim. Ve de her zaman haksızlık yaptıklarımın hep benim yanımda olacaklarını... Mehek, ben bir şey istemiyorum. Lütfen torunum ve ailemle yaşamama izin ver. Lütfen Mehek, lütfen, lütfen. Lütfen Mehek.
Yenge lütfen. Lütfen bizi zor duruma sokma. Shaurya asla ikna olmaz. Kendine iyi bak.
Yaşadım mı öldüm mü kimsenin umrunda değil. Ne zaman bitecek bu çile?
Tanrım. Bu sıcakta daha ne kadar oturacağım? Ah, ne yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şey işe yaramadı.
Hanımefendi, Bay Khanna sizi görmek istiyor efendim.
Ah, Tanrı senden razı olsun. Eşyalarımı alacağım. Şorya'yı ikna etmek sandığımdan çok daha kolay oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.